Adım Belinay, soyadım Kayar, 8 yaşındayım. Mehmet Ali Yasin İlkokulu'na gidiyorum. Resim dersine katılıyorum, işaret dili dersine katılıyorum, satranç dersine katılıyorum.
İsmim Beyza Nur, 11 yaşındayım. Ticaret Borsası Ortaokulu'na gidiyorum. Büyüklerin gittiği kurslar hariç bütün kurslara geldim burada. Şimdi canlı dersler falan oluyor. İnternetimiz az olduğu zamanlar buraya geliyorum. Burada derslere giriyorum. Anlamadığım bir konu olursa buradan araştırabiliyorum.
İşaret diliyle bir yere gittik, işaret dili hocamızla. Orada İstiklal Marşı ile ilgili işaret dili şeyleri yaptık. Okulda mesela öğretmenimiz resim yapın diyor, bayramla ilgili falan. Burada öğrendiklerimizle yapıyoruz. Evet.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda gösteri yaptık.
Bayramlı, evet.
Sonra bir sürü geziye gittik, tiyatroya gittik.
Şiir okuduk.
Drama kursunda tiyatroyla ilgili şeyler öğreniyorduk. Bir ara kendimiz çıktık sahneye ve oyun oynadık. Birinci olduk.
Semra Kaymak, Karapınar Mahallesi'nde oturuyorum. Halk Merkezi'ne sürekli geliyorum. 3 yıldır buradayım. Yani burada çalışmayan kadınlar bence sosyalliği öğreniyorlar. Ve bir takım yaptığımız şeyleri değerlendiriyoruz ve biz gerçekten bu öğrendiğimiz şeylerden ciddi paralar da kazanıyoruz. Sosyal şeyler var, sadece dikiş, nakış onlar değil. Yani bazı eğitimler oluyor, seminerler oluyor mesela, onlara katılıyoruz. Onlarda kendi haklarımızı öğreniyoruz. Çok güzel bir şey yani burası. Ben buraya mesela gelmeden önce ben bu kadar becerikli olduğumu bilmiyordum. Hayatımda hep hayalimdi. Bir dikiş dikeyim, bir elbise dikeyim, kendime giyeyim. Hep yıllardır vardı veya şunu yapayım. Ama ben bunları yapabileceğimi bilmiyordum. Ben bunları yapıyormuşum, onu gördüm. Ve ben bunlardan para kazanmayı öğrendim. Yani çok güzel etkinlikler yapıyoruz. İftarlar yaptık mesela burada pandemiden önce. 2-3 kez bir iftar yaptık. Arkadaşlarla akşam toplanıp eğlence yapıyoruz burada. Bir yere çocuğumuzu gönderebileceğimiz, emanet edebileceğimiz bir yer, çocuğumuzun güvenle bir şeyler kendine katabileceği bir şey. Benim kızım da var mesela. Kızım da geliyor burada, derslere giriyor, İngilizceydi, matematikti. İlerlemeler kat ediyoruz ki çocuğum benim çok fazla sevmeyen birisi okumayı ama burada koşarak geliyor. Şimdi sadece benim fikrim değil bu. Burada Karapınar'daki herkesin fikri bu. Pandemide mesela biz arkadaşlarımızla görüşürüz. Bizim için bir nefes alma yeriymiş. Halk merkezi iyi ki varmış. Ya ne zaman açılacak? Ya işte bir an önce şu virüs geçsin. Bizim için burası, yani olduğumuz çevrede gerçekten kadınların nefes aldığı bir yer.
Çanakkale bugün toz ile duman. Alem görsün el mi, bey midir yaman? Bey midir, bey midir yaman? Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak.
Ben Alaz Gürsu, 11 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum.
Uras Girson, 11 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum.
Satrança gittim, resime gittim, işte işaret diline gittik.
İşaret dili.
Yani hem yeteneklerini geliştirebiliyorsun, hem okul içi dersler veriliyordu. Onlar hem okul için faydalı.
Hem de bizi eğlendirerek yapıyor. Yani öyle normal okuldaki gibi direkt ders işlemiyorlar. Biraz sohbet ediyoruz. Geçiyor. Bazen oyun oynuyoruz derslerde. Buraya geldikten sonra böyle gün hızlı hızlı geçti. Hep gelmek istedik yani. Türkiye'nin genelinde olması lazım bence.
Ben Tülay Aksoy Gürsu. 2017'de emekli olduktan sonra kurslara <laughs> başladım. Geliyorum yani severek geliyorum, sosyalleştim. Hani evde oturup kapanmaktansa çocuklarımla beraber Odunpazarı Belediyesi'nin sunduğu bize bu imkanı sonuna kadar değerlendirdiğimi düşünüyorum. Kapalı bir kutudan kendimi çıkmış gibi hissediyorum. Yani hani daha çok sosyalleştiğime inanıyorum. Hani çalışıyordum, bir çalışma hayatım vardı ama hani 8-5 git gel, çevre belli. Ama burada değişik insanlar, değişik kesimden, kültürden, kabuğunu kırıp çıkan bir sürü insan tanıdım. Hani gelip de burada. Kendim de öyleydim, kapalıydım. Yani hani çok iletişime açık bir insan değildim ama bu kurslar sayesinde ben kendi kabuğumu kırdım. Evde oturup hani ev işi hiçbir zaman bitmiyor. Kapıyı kapatıp çıkmadıktan sonra artı bir şey yapamıyorsunuz yani. Ben de onu yaptım. Çektim kapıyı. <laughs> Kendime biraz vakit ayırmak istedim ve mutluyum da yani. Kafanızın içini boşaltıyorsunuz. Çünkü o kadar ortak noktaya parmak basılıyor ki yani hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Siz de o olayın içine girmiş oluyorsunuz. Yani kendinizden bir şeyler veriyorsunuz. Birilerine yardım etmek, kendini düşünmeyi bırakmak çok güzel bir şey. Yani gerçekten terapi oluyor. Yani farkında olmadan oluyor. <laughs>